Şimdi Karabük'e gidiyoruz. Karabük'e bir çevirelim kameralarımızı. Çünkü Karabük e, Safranbolu'da tarihi konaklarda yangın çıktı. Üç katlı bir konakta başlayan yangın kısa sürede büyüyerek bitişikteki konağa sıçradı. Yanan iki konak itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken konaklardan geriye bir enkaz yığını kaldı.
Tarihi konak alevlere teslim oldu. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde iki yüz yıllık konakta yangın çıktı. Tarihi çarşı bölgesinde otel olarak kullanılan üç katlı konak alevlere teslim oldu. Kısa sürede yayılan alevler büyüyerek bitişikte bulunan başka bir konağa sıçradı. Konaklar için bölgeye çok sayıda itfaiye, arazöz ve su tankerleri sevk edildi. Polis patlama riskine karşı güvenlik önlemleri alırken iki saatlik çalışmanın ardından yangın kontrol altına alındı.
Neredeyse iki konağımız e, çok büyük hasar e, gördü. Dünya mirası bir kent, UNESCO Kültür Mirası listesinde bir kent. E, eski tarihi bir kent olması hasebiyle de arka taraftaki sokaklara girmeyle ilgili de tabii sorunlar var. Ön tarafta müdahale edilerek söndürülmeye çalışıldı. Bu manada biraz tabii zamanla alakalı sorunlar yaşandı.
Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatılırken tarihi konakların çatı kısımları büyük zarar gördü.